Glowing. Edgy. Amazing. Sensational.
Tired of those old-fashioned dress-up games.
Evet arkadaşlar, yeniden oyuna döndük. Bakalım. O gece kulübündeyiz. Hadi bakalım arkadaşlar. Ne yapsak? Evet, böyle bir şey giydik. Devam ediyoruz.
Classy.
Ay, bunu bunu. Ay, çok çirkin oldu bence arkadaşlar ama alternatif yok.
So chic.
Ay, bilmiyorum. Pek ümitli değilim.
Beautiful.
Ama yanımdakine göre daha güzel olduğumu düşünüyorum. İyi bir puan alacağımı da düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz? Geçeriz. Evet, geçtik arkadaşlar.
Bakalım derecemiz ne olacak şimdi. Devam ediyoruz. Ve arkadaşlar. Evet, şurada bir poz vereyim. Sizi seviyorum. Arkadaşlar. Merhaba, merhaba. Kanalımıza abone olduğunuz için çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, tacımızla beraber size merhaba deyip tekrar oyuna döndük. Şimdi bakalım ne çıkacak. Sportif bir kıyafet giyeceğiz. Hmm. Sportif böyle giyinelim.
Adorable.
Hmm. Böyle olsun ya, değişik.
Elegant.
Arkadaşlar fena olmadı ya. Ayağımıza bakalım ne alacağız.
Cute.
Ay bu ayakkabıları nereden buluyorlar ya Rabbim, korkunç.
Stunning.
Neyse. Oo, iyi puan aldı. Bakalım biz nasıl alacağız. Of, bizi yendi galiba bu sefer. Evet. Hey Allah, bir daha deneyelim.
I want a beautiful.
Bir daha başladık arkadaşlar. Bakalım. Galaya gidiyoruz. Bence böyle bir kıyafet giymeliyim. Bu üçünün arasındaki alternatif bu olabilir değil mi arkadaşlar?
Lovely.
Evet. Bilmiyorum, saç.
Sexy. Fancy.
Allah'ım, ayakkabılarla uyumuna inanamıyorum.
Trendy.
Ya böyle galaya gidilir mi ya, mayo giymiş. Tövbe. Bence ben geçeceğim arkadaşlar. Bakayım. Yes. Popiş ateşi, öpücükler.
Bakalım nereye kadar gideceğiz arkadaşlar şimdi. Wow. Bayağı ilerledik değil mi?
Oh my gosh, you guys.
Evet, bakalım ne geliyor arkadaşlar. Kanalımıza abone olduğunuz için, bizimle beraber olduğunuz için çok teşekkürler. Neydi unuttum. Formal. O zaman bunu giyeceğim günlük. Ay çok kötü. Ay çok kötü. Ay, ay kaldım. Arkadaşlar korkunç oldu. Ay,
Glamorous.
hiç beğenmedim. Niye böyle bir şey yapıp da beğenmiyorsun diyeceksiniz.
Stylish.
Alternatifim yok. Beni de pek beğeneceklerini düşünmüyorum. Ama bundan daha iyi olacağımı düşünüyorum. Etekte gittik. Olsun, kazandık mı kazandık. Sonuca bakalım değil mi arkadaşlar? Moral bozmaya gerek yok. Bakalım ne kadar ilerledik. Oo. Bayağı gideceğiz şimdi. İlerliyoruz. Wow. Hazır mıyız? Hadi bakalım savaşalım. Moda savaşına hazır mıyız arkadaşlar? Oo, seksenler. Böyle bir şey olabilir arkadaşlar çünkü. O dönemlerde böyle puantiye modası. Saçlarımı böyle yaptım. Bence güzel olacak. Bu sefer iyi bir puan alacağız arkadaşlar.
Glowing.
Hı. Yuvarlak gözlükler moda olduğu için.
Edgy.
Hadi ayakkabıda. Yes. Ben sana bir şey, daha doğrusu arkadaşlarım, yüzde yüz bu sefer iyi bir puan alacağız.
Amazing.
Bu hiç beceremedi. Hadi bakalım puanlar gelsin. Yeah! Arkadaşlar zaferimizi kutlayalım.
Evet, tekmemi atıyorum. Çok iyi oldum. Bakın, öpüyorum sizi. Kanalımıza abone olduğunuz için, bildirimleri açtığınız için, ailemize katıldığınız için çok teşekkürler diyorum. Ve bu zaferimi sizlerle kutluyorum. Evet arkadaşlar. Bakalım ne kadar gidiyoruz. Bu sefer bayağı gideceğiz. Wow, wow. Evet arkadaşlar. İstemiyorum. Hadi bakalım. Ne gelecek şansımıza sizce? Oo, bir buluşmaya çıkıyoruz. Bakalım ne giyeceğiz? Böyle. Beyaz giyineceğim. Yaz günü çok şık oldum bence. Ay çok havalı oldu.
Classy. So chic.
Ay. Allah'ım gerçekten bunların bu ayakkabı sorununa da ben öleceğim ya. Bu ne ya? Bak bu da yedi puan alabilir şimdi. Al işte. Ayvayı yedik. Aha bizi yendi. Aman tamam. Ne atıyorsun? Ne yapalım yani? Yenmek gibi yenilmek de var değil mi arkadaşlar? Hazır mıyız? Hazır mıyız arkadaşlar? Hadi canlanalım ve devam edelim. Evet, şu anda yaz günündeyiz ve sahile doğru yol alıyoruz. Şöyle bir mayo giyeceğim. Yoksa bunu mu giysem? Bunu giyeceğim. Arkadaşlar iyi ki sarıyı giymedim ya. Bak o da öyle giyindi çünkü. Gerek yok. Ne şapka ya. Parmak arası terliğimi de giyeyim. Bence bu sefer güzel oldu. Yeneceğiz. Bu nedir ya? Kafaya bak, iyi ki de taktı. Yaşasın, ben birinci olacağım. Hadi canım, güle güle.
Arkadaşlar hazır mıyız? Gidiyorum, gidiyorum. Evet, hadi bakalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Eğer böyle oyunlar oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Ona göre devam edebiliriz. Night Club. Ay, bunu giyeceğim. Wow. Çok ilginç oldu. Vallahi üstüm başım her yerim uyumlu oldu. Morardım. En olabilecek ayakkabı. Ay, çok kötü ayakkabılar arkadaşlar, kusacağım. Bu ne ya? Taktın sen de diyeceksiniz ama gerçekten iğrenç. Iı. Iı. Bakalım ne oluyor arkadaşlar. Ne kadar ilerleyeceğiz? Evet, gidiyoruz. Ve bayağı ilerledik. Arkadaşlar, kanalımıza abone olduğunuz için teşekkürler. Ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı. Teşekkürler. Görüşürüz.